Çok teşekkür ederim Nezih Bey, bu güzel başlangıç için. Bizimle ilgili söylediğiniz şeylere de çok teşekkür ederim. 5. Heritage'da bu sefer belediye başkanı sıfatıyla bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bütün katılımcıları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Bakanı da bu arada bir eski Kültür Bakanı aramızdaymış. Onunla da tanışmaktan son derece büyük bir memnuniyet duydum. Gelince arkadaşlarla konuştuk. Bu yıl bütün son dakikada organize edilmesine rağmen ilginin iyi olduğunu öğrendim doğrusu. Çok memnun oldum ondan da. Şimdi efendim Nezih Bey söyledi. Bizim Zeytinburnu'nda bizi çok heyecanlandıran, motive eden yeni keşiflerde bulunduğumuz bir binanın hikayesini anlatmak istiyorum. Çok sayıda hatıralar barındıran bir binanın kısaca hikayesinden bahsetmek istiyorum. Burası şimdilerde bu gördüğünüz bina bizim elimizde bulunan ilk fotoğrafı diyebiliriz. Yeni adıyla Kazlıçeşme Sanat burası. Kazlıçeşme Sanat zemininde bulunan geç Roma, erken Bizans dönemine ait mozaiği, sergi salonu ve çatı katında açtığımız sanat kütüphanesiyle İstanbul için yeni kültür sanat mekanı, yeni bir kültür sanat mekanı olduğunu düşünüyoruz. Zeytinburnu Belediyesi'nin 2005 yılından beri hem Zeytinburnu'nu hem İstanbul'u dönem dönem ele aldığı konular itibariyle bütün Türkiye'yi ilgilendiren konularıyla, çalışmalarıyla Zeytinburnu ve İstanbul'u kültür bakımından merkez yapan bir kültür merkezi vardı. Ama bu bina bizim açımızdan yeni bir unsur oldu. Şimdi bu binanın kısaca tarihinden bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili en eski kayıt 1828 yılını taşıyor. Bir konak ve arkasında denize doğru inen geniş bir bağ. Bazı kaynaklara göre bu dönemde konak cephane hastanesi olarak hizmet vermektedir.
Konağın ne zaman civarındaki silah fabrikasının müdürü olan İbrahim Halil Paşa'nın mülkiyetine geçtiğini bilmiyoruz. Paşa 1863'te tophane müşiri olunca fabrikada çalışan askerler hastalandıklarında uzaktaki Gümüşsuyu Askeri Hastanesi'ne gitmesinler diye 12 dönümlük bağı içinde bulunan binanın hastane olarak kullanılmasını talep eder. Bina 75 yataklı hastane olarak yenilenir. Bu dönemde hastanenin önündeki arazi ekilidir ve binanın önünden demiryolu geçmektedir. Bu binanın bu tarafı şu anda da demiryolu. Bu bahsi geçen demiryolundan sonra tren yolu oldu. Şimdi de Marmaray, Sirkeci ve Halkalı'ya doğru devam eden Marmaray'a geçiyor. Ön tarafı da sahil yolu. Tabii o zaman sahil yolu yok biliyorsunuz. Kayıtlardan anladığımız kadarıyla bir bağdan bahsediyoruz. Şimendiferi söylemiştim. İstanbul Dede Ağaç hattında işleyen Rumeli Şimendiferi'nin 8. istasyonu Zeytinburnu. Biraz önce gördüğünüz kitabesini gördüğünüz yapı 1893 tarihli. Nereden anlıyoruz? Kitabesi giriş kapısı üzerinde bulunan Üsküdarlı Mısrizade Ali Rıza Efendi hattıyla yazılmış kitaben ebced hesabıyla 1311 yani 1893 tarihine işaret ediyor. Günümüze kadar gelen bina 1893 tarihli 2. Abdülhamit döneminde kendisinden önce iki tane farklı binanın olduğunu anladığımız, büyütülerek yapılmış, dönemin unsurlarını, dönemin mimari tarzını yansıtan bir bina. Birinci Dünya Savaşı sonrasında İstanbul biliyorsunuz 5 yıla yakın İngiliz işgali altında kalır. Zeytinburnu Askeri Hastanesi 1920'de faaliyetini durdurur. Hastanenin bir kısım çalışanı Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye katılır. Bina 1835'te Zeytinburnu Askeri Hastanesi olarak yeniden hizmet vermeye başlar. Evet, binanın şimdiki görüntüsünü görüyorsunuz. 1954'te hastane köklü biçimde onarılıp donatılır. Bahçesi yenilenir, ağaçlar dikilir. Buna rağmen 2 yıl sonra barış döneminde İstanbul'a 3 askeri hastanenin yeterli olduğu gerekçesiyle hastane hizmeti sonlandırılır. Önce İstanbul Üniversitesi'nde okuyan subay çocukları için yurt, daha sonra askerlik şubesi ve en son tanzim satış yeri olarak hizmet verir.
1984'te İstanbul'da 3030 sayılı kanun çerçevesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri kurulunca 1984'ten bu tarafa detaylarını anlatacağım. 84'te Zeytinburnu Belediye Başkanlığı olarak hizmet vermeye başlar. 30 yıl Zeytinburnu Belediye Başkanlığı olarak hizmet verir. Bendeniz daha önceki görevimde burada 1999-2014 tarihleri arasında burada görev yaptım. Zeytinburnu Belediye Başkanı Yardımcısı olarak. Bu binanın varsa görebiliriz. Bu şurada biraz alışırsam, bunun simetriği binasında oturmuşuz. Tabii o zaman şuradaki gibi buradaki restore edilmeden önceki halde 30 yıl bütün Zeytinburnu hemşehrilerimizin bildiği gibi Zeytinburnu Belediye Başkanlık binası olarak hizmet verdi. Zeytinburnu Belediyesi Zeytinburnu'nun daha içinde daha hizmet için yetecek başka bir binaya kavuşunca burayı kültür fonksiyonuna tahsis etmeye karar verdi. Burada Heritage'da elbette bu bizi çok heyecanlandıran bir bina, yapı. Birazdan bahsedeceğim ama bir dikkat çekmek istediğim husus da tarihi yapıların kültür fonksiyonuna çok yakıştığı meselesidir. Bunu burada değerli Hazirun'a sunmak istiyorum bu kısmını. Elbette tartışılabilir ama bana göre tarihi yapılara en çok kültür fonksiyonu yakışır. Restorasyona başlanacağı zaman İTÜ'den bir rapor alındı. İTÜ'nün raporu İstanbul 4 numaralı kurula iletildi ve taşıyıcı unsurların güçlendirilerek restorasyon yapılması için İstanbul 4 numaralı kurul bir nolu koruma grubuna aldı binayı. Restorasyon projesinde binanın mevcut özgün yapı malzemesi ve elemanlarının korunması, özgün dokuyu bozan aykırı elemanların ayıklanması, bozulmuş olanların yeniden yapılması, binanın varlığını sürdürebilmesi için gerekli hallerde binanın yapıldığı dönemi yansıtan özgün mimarisiyle uyumlu müdahaleler yapılması hedeflendi. Öte yandan zaman içinde yapılan onarımlar geriye dönülemeyecek hasarlar bıraktığından restorasyon önerisinde restitüsyondan farklı çözümler getirme gereği doğdu. Yükselen yol kotu ve binanın döşeme kotunun aşağıda kalması nedeniyle binaya giriş basamakları ve rampası yeniden düzenlenerek engelli girişi sağlandı. Yapı için gerekli iklimlendirme ekipmanları çatı arasına yerleştirildi. Bina yığma kagir olup zemin kat taşıyıcı duvarları subasman seviyesine kadar doğal taştır görüldüğü gibi.
Yukarı kısımlarda duvarlar almaşık olarak 2 sıra tuğla, 3 sıra kaba yonu taştan örülmüştür. Birinci kat duvarları ise bütünüyle tuğladandır. Uygulama sürerken raspa çalışması sonucunda dış cephe yapım özelliğinin dışa yansıtılması için yeniden sıva yapılmaması uygun bulundu. Bu nedenle restorasyon projesinde tadilat yapıldı. Görüldüğü üzere bu açığa çıkınca bu şekilde korunması kararı verildi. Bize göre de gerçekten bu haliyle çok ihtişamlı görünüyor. Bina 3 yıl süren restorasyon çalışmalarından sonra 2018'de kültür merkezi olarak açıldı ve zemin katı sanat galerisi olarak hizmet vermeye başladı. Şimdi asıl sürprize geliyorum. Restorasyon çalışmaları sürerken zeminde geç Roma, erken Bizans dönemine ait mozaik bulundu. Mozaik İstanbul'da sur dışında bulunan ilk örnek olduğu için büyük önem arz ediyordu. Biraz önce de söyledim, 15 yıl burada görev yaparken zeminde arkadaşlar ilerleyelim, mozaikleri görelim. Zeminde böyle bir mozaiğin olduğunu elbette tahmin etmek mümkün değildi. İlerleyebiliyor muyuz arkadaşlar mozaiğin diğerlerine? Evet. Birazdan binanın içinde bulunduğu yeri de göstereceğim. Restorasyon malumunuz elle kazı yapılırken çıktı. Bir açıdan şöyle düşünmek lazım. Burada bir kamu binası olmasaydı, üzerinde tarihi yapı olmasaydı bu mozaiği bulmamız mümkün olmayacaktı. Restorasyon sırasında elle kazı yapılırken bu mozaik bulundu ve gördüğünüz üzere teşhire açıldı. Uzmanları var burada. Bizim hocalardan öğrendiğimiz kadarıyla geç Roma, erken Bizans dönemine tarihlenen bir mozaik burada şu anda teşhire açık. Daha sonra bina hizmete açıldıktan sonra zemindeki mozaiğin bina dışında devam ettiğini düşünerek kazıyı genişlettik. Değerli arkadaşlar, bir geri gelebilir miyiz? Zemindeki bir geri gelebilir miyiz arkadaşlar? Rejiyle gelmiyor mu geri?
Bir geriye alabilir miyiz şeyi?
Geri alabilir miyiz sunumu?
Görüntü. Evet, tamam. Şurada.
Şimdi en son tabii buraya katılımcıları davet ediyorum. Bu sefer de aslında bu yıl orayı bir gezmeyi arzu etmiştik ama planlayamadık. Zemindeki geometrik desenlerden mozaiğin dışarıda da devam ettiği kanısı vardı. Bunun üzerine bizim dönemimizde kazıyı genişlettik. İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü bir deneme kazısı yaptı. Devam edelim arkadaşlar. Ve biraz önce Kazı alanını gördüğünüz yerlerde zeminde mozaik çıktı. Şöyle şurası kazı için yapılmış bir konstrüksiyon. İçeride gördüğünüz mozaiğin burada da devam ettiğini gördük. Hasar görmüş bölümleri var. Bununla ilgili de kazı raporu çıktı. Kurula gitti, kurul kararı çıktı. Önümüzdeki günlerde karara uygun olarak buradaki mozaiği de konservasyonunu yapacağız. Dışarıdan koruyacak konstrüksiyon projesi onaylandı. İçerisi ve dışarısıyla birlikte inşallah İstanbul'umuza bir mozaik müzesi kazandırmayı hedefliyoruz. Kazı kısmı bitti dediğim gibi şimdi konservasyon ve konstrüksiyon çalışmaları kurul kararları çerçevesinde başlayacak.
Çok teşekkür ediyoruz kent adına. Gerçekten bugüne kadar yerinde koruma, tarihi buradaki yapıyla birleşik bir bütünlük halinde herkese açık bir kültür merkezinin bir birimi olması apayrı bir takdire şayan. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Böylelikle Kazlıçeşme Sanat'ın en önemli unsurunu anlatmış oldum. Bir diğer önemli unsuru sergi salonu olarak kullandığımız bölüm. Kazlıçeşme Sanat'ın girişini görüyorsunuz. Arkadaşlar o bina projesini görebilir miyiz? Evet. Efendim şimdi mozaik alanı şurası. Şurası. Şurası kitabeyi gördüğünüz önden giriş olunan yer. Çift taraflı giriş kapısı var. Mozaik alanı şurada. Yeni keşfettiğimiz alan da eskiden otopark olarak kullanılan bir alan. Dolayısıyla ortada uzun bir koridorla sağlı sollu odaların olduğu bir sergi salonu çıktı. 2018 yılından itibaren burada sergiler yapılıyor. Birkaç sergiden bahsetmek isterim. Başlangıç sergisi Halim Özyazıcı Besmele, restorasyondan sonraki yeni hayatına Besmele ile başlasın denmiş. İkinci sergi Devrim Elbir'in retrospektif sergisi. Küratörlerinden ve tarihlerinden bahsetmiyorum, zaten ekranda görüyorsunuz. Üçüncü sergimiz Ülker Erken'in Mektebi Tıbbiye ve Tıp Tarihi. Buranın bir askeri hastane olduğunu dikkate alırsak önemli bir sergi. Şimdi yansıda fotoğraflarını gördüğünüz sergi Selahattin Kara'nın retrospektifine ev sahipliği yaptık. Daha sonra kültür ve sanat hayatımızda Ebüzziya Ailesi sergisi ekranda görüyorsunuz. Ve en son İstiklal Marşı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin 100. yıl dönümünde şair ve mebus Mehmet Akif Ersoy sergisiyle bu sezonu kapattık.
Burada gerçekten büyük bir mekana sahibiz. Bizim planlamamız bu dönemin sonuna kadar neredeyse bütün sergi programını doldurmuş gibiyiz. 3 ayda bir büyük sergiler yapmak istiyoruz. Mozaik Müzesi ile beraber serginin buraya anlamlı olacağını düşünüyoruz. Şimdi bir diğer unsur olarak da biraz önce gördüğünüz burası zemin katı, orta katı belediye kullanımında belediye meclis salonu var. Doğrusu biz tarihi bir kentiz. Zeytinburnu Belediye Meclisi'nin böyle bir tarihi binada olmasını çok önemsiyoruz. Orta katını, gördüğünüz orta katını büyük oranda belediye kullanımında ama atölye yapabilecek mekanlarımız da var orada. Son katı da biraz önce gördüğünüz son katını da Kazlıçeşme Sanat Galerisi ile uyumlu olarak sanat kütüphanesi olarak gördüğünüz şekilde tefriş ettik. Sergi salonuyla sanat kütüphanesinin birbiriyle çok uyumlu bir bütünlük oluşturacağını düşünüyoruz. Bildiğimiz kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla kamu kurumlarında böyle bir ihtisas kütüphanesi yok.
Tamam.
Özel girişimlerim var, özel girişimlerim var. Konularını şöyle isterseniz buradan yararlanayım. Resim, grafik, fotoğraf, heykel, mimarlık, tasarım, tekstil, moda, sinema, tiyatro, müzik konularında 10 binden fazla kitaba ev sahipliği yapıyor. Ortasında bir piyanomuz var. Ziyaretçilerin ilham alması ve içindeki o sihirli sesi çıkartmaları umuduyla bir piyano var. Küre de biraz önce fotoğraflarda gördüğünüz aslında sanatın evrenselliğini sembolize eden, doğrusu iyi çalışılmış, bizi çok heyecanlandıran, her tarafıyla heyecanlandıran bir çalışma. Kitap ödünç veremiyoruz fakat fotokopi çekme imkanı var. Buradan, buradaki bilgisayarlarla veya yanlarında getirdikleri bilgisayarlar üzerinden dijital olarak kaynaklara erişmek mümkün olacak. Araştırmacılara, gazetecilere, sanatçılara, kurumlara ve akademisyenlere hizmet edecek bir kütüphane olarak burayı tasarlıyoruz. Bu sanat kütüphanesinin en önemli ayrıcalıklarından bir tanesi de sahip olduğu terası. Bu teras birazdan göreceksiniz Zeytinburnu'nun en güzel manzarasına sahip. Bu kütüphaneyi kullananlara özel olarak tasarlanmış, kütüphane kullanıcıların yararlanması için tasarladığımız, tefriş ettiğimiz bir kütüphane. Özetle dilimin döndüğünce anlatmış oldum. Dediğim gibi Zeytinburnu Belediyesi Benim yardımcılığını yaptığım dönemden itibaren elbette birlikte çalıştığımız, şimdi Beykoz'da Beykoz Belediye Başkanı olarak çalışan Murat Bey'le birlikte kurguladığımız kültür belediyeciliği konusunda öncü adımları olan bir belediye. Bunu büyük bir gururla söylüyorum. Zeytinburnu'nda hem yeni bir kültür sanat mekanı kazanmış olmaktan hem de mozaik aracılığıyla İstanbul tarihine yeni bir tanık eklemekten büyük mutluluk duyuyoruz, heyecanlıyız. Buna bütün hemşehrilerimiz heyecanlı ama burada bulunanların da heyecanlanacağını zannediyorum. Mozaikle ilgili bir sempozyum yaptık. Nezih Bey'in orada da çok büyük katkıları oldu. Bütün katkısı olan hocalarımızla beraber Nezih Bey'in buradayken yüzüne de bir kez daha teşekkür ederim. Mozaik sempozyumumuz önümüzdeki günlerde kitaplaşacak. Elbette buna dair, burada keşfettiğimiz mozaiğin niteliğine dair araştırmalar uzmanlarınca, hocalarınca sürecek. Buradaki bütün hazirunu ve bizi izleyen bütün insanları, sanatseverleri, kültür sanatseverleri, tarih severleri Zeytinburnu Kazlıçeşme Sanat'ı görmeye davet ediyorum. Zeytinburnu Kazlıçeşme Sanat'a davet ediyorum. Şu anda sergimiz yok, yaz dönemine girdik. Küçük bazı rötuşlar yapılacak yeni döneme hazırlanmak için. Ben bunu burada bize anlatmamıza izin verdikleri için Heritage'a, Nezih Bey başta olmak üzere bütün Heritage yönetimine teşekkür ediyorum. İlginiz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.